Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere yine tığ işi örgülerden, tığ işi modellerden bir tanesi. Şu şekilde bakın, şöyle yakından da göstereyim. Muhteşem bir model gerçekten de. Yapımı son derece kolay. Yeni başlayanlar dahi çok rahatlıkla yapabilir. Neler olabilir bununla? Bakın, istediğiniz gibi çantalarda kullanabileceğiniz harika bir model. Cüzdan yapabilirsiniz. Ve ben bunu şimdi aynı zamanda bu şekilde döne döne değil de git gel şeklinde de düz bir parça olarak nasıl yapacaksınız? Gidiş geliş yapmadan onu da yine göstereceğim. Hadi başlayalım. İpim şöyle göstereyim. Koton makrome. Evet, tığım ise üç buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. Evet, ilk önce projeniz neyse arkadaşlar o ölçüde zincirinizi çekin. Daha sonra şu şekilde birleştirebiliriz. Bir zincir çekelim. Ve ilk etapta bu alt sırayı komple sık iğne yapalım. Single crochet. Evet, bakın birleştirme yerine geldiğimizde şuradan ipimizi de içeri alalım. Bunu şu şekilde çekelim arkadaşlar. Daha sonra buraya bir zincir. Şimdi modelimize yeni başlıyoruz. Bakın şu anda bir sıra sık iğne yaptık sadece. Şurada iki tane kanat görüyorsunuz. Dış tarafa giriyoruz.
Bir sık iğne yapıyoruz. İkinciye ise bakın şuradakine ise alttan giriyoruz. Alttan ve bu şekilde bir sık iğne. Yan tarafa bakın iki kanadın dışındakini alıyoruz. Buna ise alttan. Bir tanesinde kanadın dış tarafını alarak sık iğne yapıyoruz. İkincisinde alttan sarıyoruz. Bakın, bu şekilde. Şimdi yine birleştirme yerine geldiğimizde şuradan şu ipi de geriye alalım. Evet, şuraya bir tane zincir. Şimdi bakın bir sırada kurduk modelimizi. Bu sefer şunu yapacağız arkadaşlar. Biraz önce dış kanattan ördüğümüz kısmı alttan saracağız. Bakın şurada zaten görünüyor. Şöyle alttan sararak örüyorum. Biraz önce sarmış olduğumu ise bakın görüyorsunuz şurada. Dış kanadına örüyorum. Yer değiştiriyorum yani. Modelin yerini değiştiriyoruz. Bakın biraz önce dış kanattan aldığım buydu. Şimdi bunu buradan giriyorum. Sarıyorum. Sarmış olduğum ise böyle dış tarafından alarak örüyorum. Yerlerini değiştiriyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Bakın böyle sardığımızın ise şöyle dış kanadından alıp örüyoruz. Sonra diğer tekneye geçeceğim. Şimdi sarıyorum. Biraz önce sardığımın ise üstünden dış kanattan. Biraz önce dış kanattan ördüğümü sarıyorum.
Şimdi şurada birleştirmeyi tekrar bir göstereyim. Bakın birleştirme yerine geldik. Yine burada en son sardığımızın dış kanadından bir sık iğne yaptık. Şimdi ipimizi ne yapıyoruz? Geri atıyoruz. Şuradan giriyorum. Bir tane zincir çektik. Şurada birleştirme işini hallettik. Şimdi burada bakın arkadaşlar. Burada sarmışız başlarken. Şimdi ne yapıyoruz? Dışından alıp sık iğne. Şurada dışından almışız. Bu sefer bunu alttan sarıyoruz. Sardığımızın bu şekilde üstüne buna biraz önce ördüğümüzü de sarıyoruz. Yer değiştiriyoruz her sırada. Evet, bu anlaşıldı bence. Bunu bu şekilde devam ettirdiğiniz zaman evet, böyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Normal bir dikdörtgen veyahut da kare şeklinde nasıl yapabiliriz? Bir de onu göstermeye çalışacağım. Projeniz neyse o ölçüde zincirinizi çekin burada. Ve birinci sıramızda bir sıra sık iğne yapacağız baştan sona kadar. Single kroşe. Şimdi şu kadar yeter bana göstermek için. Buraya geldiğinizde, son kısma geldiğinizde bakın. Şurayı açıyorsunuz. Şu şekilde bir tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi aynı işlemi burada yapıyoruz. Bakın bir dışından alıyorum. Bir sık iğne. Bir altından. Bir üst dışından alıyorum. Bir altından.
Bakın aynı işlemi yapıyorum. Bir üstten, bir alttan. Bir üstten, bir üstten, sona geldiğimizde de bir alttan. Birinci sıramız bu şekilde bitti. Şöyle yine ipimizi açıyoruz. Yine şöyle şurayı, şu ipi ayarlıyoruz. Bunun boyutunu da ayarlayın. Bir sık iğne. Bak biraz önce üstten ördüğümü şimdi alttan alıp sarıyorum. Şu alttan aldığımı tepeden, alttan sardığımı üstten, sardığımın bakın tepesinden, diğerini alttan. Şimdi bunda da her sırada yer değiştireceğiz. Evet, yine aynı şekilde bunu açıyorsunuz. Böyle buradan ipi getiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan gösterdiğim şekilde bu sefer de ne yapıyorsunuz? Yerlerini değiştiriyorsunuz. Sardığınız yerin tepesine, tepeye ördüğünüzü de alttan örecek şekilde yer değiştirerek bakın aynı modeli burada da bulduk. Burada da çıkardık. Bu yöntemle e, her şey olur arkadaşlar. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bebek örgüleri yapılabilir. E, çok güzel patik, terlik, ayakkabı üstlerine uygulanabilir. Harika olur gerçekten de. Evet, e, anlaşıldığını düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.